Yeniden hoş geldiniz. Ee, ben Safa. Direkt konuya giriyorum. Çünkü bir önceki <laughs> videolarda izledim, böyle girizgah yapmışım. Ee, şimdi algoritma öylelerden hoşlanmıyormuş ya da böyle hoşlanıyordur ya da böyle ben olduğum gibi davranacağım, neyse. Algoritmayı bla nokta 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 bip. <laughs> Tamam tamam şimdi. Yeniden hoş geldiniz. Ben Safa. Bugün size başımdan geçen bir olaydan yola çıkarak kendi bakış açımı anlatmak istiyorum. Ya bu neymiş bu evlilik ne ya? Bu evlilik müessesesi, evlilik sistemi yıllardır gelip gidiyor. Gidiyor mu? Gidemiyor mu? Herkes için mi? Bu sistemden çıkabilir miyiz? Bu sistemi dönüştürebilir miyiz? Kendi evlilik sistemimizi oluşturabilir miyiz diye böyle kafa açıcı bir video olsun istiyorum. Öncelikle başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Sansürsüz. <laughs> Şimdi benim e, bir ortamdayım. Ortamda da bu e, bunu Allah rızası için e, kişileri bir araya getirip evlendirmek isteyen bir kadın var. Bu kadın da e, sağ olsun e, ben bekar olduğum için e, bana uygun adayları sayıyor. E, uygun gördüğü daha doğrusu. Kendi bakış açısıyla, çünkü e, anlatacağım. <laughs> Sakinliğimi korumak istiyorum. Önerdiği ilk kişilerden biri kırk yaşında. Daha önce evlenmiş, boşanmış, dört çocuğu var. E, parantez içinde şöyle anlatılıyor. İşte manken gibi bir kadını boşamış. Niçin boşanmış bilinmiyor. E, ve ayrıyeten e, G kasa arabaya biniyormuş. Burada bir reklam var lütfen. Ben de dinliyorum yani ne demek istiyor acaba diye. Ee, kadın e, alt metinleri okuma gibi bir huyum var benim yani. E, kaşından, gözünden, ses tonundan ne demek istiyor yani bu, bu aday e, ne alaka şu an derken, çünkü ben e, insanın bir <laughs> yani söyleyemiyorum işte. Sonra ben işte nazikçe bunun benim için uygun olmadığını dile getirdim o an. Sonra ama tabii böyle içeride fırtınalar kopuyor. Ne alaka diyorum yani bunu e, ne mantıkla bunu sunmuş olabilir diyorum. Sonra düşündüm, taşındım. Hatta düşünmedim, taşınmadım. İşte yolda giderken şunu fark ettim. Ya biz kadınlar e, Kadınlara daha doğrusu, erkekleri sonra ele alırız. Ben şimdi kadın bakış açısıyla anlatmak istiyorum. Ee, işte belli bir yaşa geldikten sonra evlenmelisin. Kimle? Kim karşına kim çıkarsa. Arkadaşlar siz iyi misiniz? Karşıma kim çıkarsa niye evleneyim yani? Ben gelmişim otuz otuz iki yaşına. Evlenmek istesem zaten yirmi beşimde, yirmi ikisinde üniversiteden mezun olduğum gibi evlenirdim. Yani karşıma ilk çıkacak erkekle evlenecek olsaydım o yaşta evlenirdim, değil mi? Peki niçin karşısına ilk çıkan erkekle evleniyor bu kadınlar diye düşündüğümde aşk, aklıma bir dizi geldi. Aşk ve Gurur, belki izlemişsinizdir. Orada bir tane kız vardı. İşte en yakın arkadaşına söyle, şöyle anlatıyor. İşte ben yirmi iki yirmi sekiz yaşındayım işte. E, bu yaştan sonra aileme yüküm. Zaten aileme yüküm. E, bir kazancım, bir gelirim yok. Tabii ki evleneceğim diyor karşıma ilk çıkanla diyor. Ya bakar mısın, Aşk ve Gurur bilmiyorum kaçıncı yüzyılda yazılmış. Şimdi yirminci yüzyıldayız. Ha, pardon yirmi birinci yüzyıldayız ve bazı kadınların, bazı kızlara, bazı kadınların e, yine hem cinsine dayattığı şey evlenmelisin, evlenmelisin. Bizim bulunduğumuz ortamda yetmiş küsür, e, büyük yetmiş yaşında büyük bir teyze vardı. Bana aynı şeyi söyledi. Kızım seçme. Ya bak, bana bunu söyleyen tamam kaç kuşak öncesi, seksen yukarısı. Aynı şeyi söyleyen bana yine benimle neredeyse yaşıt bir kız. Yani bu mentalite değişmedikçe, ki bazıları için değişmeyebilir. Şimdi benim gibi değişmek isteyenlere anlatıyorum. Onları artık kendi hallerine saldım yani. Ee, kendi alanlarında mutluluklar diliyorum. Benden uzak olsunlar. Ee, benim gibi düşen, düşünen kişilere sesleniyorum burada. Gerçekten daha böyle e, kelimelerimi düzgün seçmeye çalışıyorum. Sansürlüyorum içeriden <laughs> kendimi. Niye? Rahatça konuşabilirim aslında. Burası benim alanım. Ee, şöyle ki işte bunu sorgularken şunu fark ettim. Yani o kırk yaşındaki adamın kendinden genç, otuz, on yaş genç bir kadınla evlenme dileği, talebi, hatta daha da genç, yirmi beşinde arıyormuş. Ee, pardon, pardon. <laughs> Yani pardon. Bir kendinize gelir misiniz ya? Ya da biz kendimize gelelim. Lütfen yani bu ne demek? E, tamam bunun toplumda bir sürü örneği var. E, işte televizyonda izliyoruz, dizilerde izliyorsunuz. E, ünlü şahsı, işte parası, zenginliği yerinde ünlü insanlardan bunları görüyorsunuz. Ama arkadaşlar bir, bir durup bir düşünelim ya, bu gerçekten normal mi?
Ee, şimdi adam bunu isterken kendinden yirmi yaş genciyle birlikte olmak isterken ne istiyor? Zaten sen evlenip boşanmışsın, dört tane çocuğun var. Bir daha niçin evlenmek istiyorsun? Sen, e, sözleşmeli, imzalı bir, affedersiniz, e, bir hizmetçi mi arıyorsun? Yani neyi arıyorsun yani? Biz kadınlar, onu geçtim, o ne arıyorsa arasın. İlla aradığıyla buluşur da. Biz ne arıyoruz ya? Biz, benim gibi bekar insanlar, e, ya da evlenip boşanmışlar. Ne arıyoruz biz? Bir kadın olarak bir ilişkide, bir evlilikte, e, ruhsal olarak, yani toplumun söylediği gibi ev, araba, e, para mı arı-, arıyoruz yoksa sevgi, saygı, hoş sohbet mi arıyoruz? Bazıları diyecek para her şey. Olabilir. E, gerçekten de bu hayatta, e, parayla bir şeyler yapabiliyoruz, doğru. Ama bunun önceliğinde, e, paraya karşılık ne verdiğin çok önemli. Yani bir şey söyleyeceğim, aklınıza ne geliyor? Yani bundan bir farkınız olmamış oluyor yani temelde. Bir barınma için, bir para için, ne bileyim, e, güvenlik için. Ya bunu biz tek başımıza da kendimize sağlayabildikten sonra evlenip evlenmemek isteği, yani biriyle bir araya gelmek, hoş sohbet etmek. Ben de düşünüyorum aşk ile akmak, sevgiyle, muhabbetle. A, bu, bunu hatırlayalım istiyorum. Yani ben hatırlamayı seçiyorum ve bu evlilik sisteminden kendi adıma çıkışımı ilan ettim bugün. <laughs> Bunu da sesli kayıt ediyorum bu videoyla. Bu yani bir ara erkekler için de ele alayım yani. Genç erkeklere de hadi s-, e, askerliğini yaptın, okulunu bitirdin, işte şimdi evlen, hadi evlen gel. Şu, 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 şunun bir kızı varmış, gel tanışın bir ev. Yani bu, bu baskıdan, e, duyuyorum çevremde, aşık olmadan evleniyorlar yani. Hoşlanabilirsin, seviyorsan, e, birlikte vakit geçirebileceğine inanıyorsan tabii ki evlen. E, bakacağız. Mesela birinden duydum, evlendik abi, e, abla. E, aşık değilim, bakacağız işte. E, tamam bakarsın. <laughs> Bak olur mu? Ne gördüğünü sonra bana söyle. Yani annem baban sana evlen diye baskı kuruyor diye bu baskıdan özgürleşelim gençler. Her daim genç kalanlar toplum baskısından da özgürleşelim. Bu, e, artık başka bir devir geliyor. Ben öyle hissediyorum. E, bunlar, bunları sürdürmek isteyenler için, e, bir şey dilemiyorum. Biz kendimiz için güzellikler diliyorum. E, kolaylıklar diliyorum ki öyle olacağına inanıyorum içtenlikle. E, Fikirleriniz varsa benimle paylaşmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Spontane böyle bir şey oldu. İşte içimden geleni aktım. Daha teşekkürler.